Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Ee, her şeyin başı sağlık diyelim ve sağlıkla başlayalım. Bu haftaki gündemimize e, Urziceni Hastanesi'nin önünde kaldırımda doğum yapan kadını konuşuyor Romanya. Ee, ve gerçekten hani görüntüler izleyince de hani insanın e, tüylerini diken diken eden bir görüntü. yirmi dört yaşında bir kadın, daha önce iki çocuk doğurmuş. Bu üçüncü doğumu. Tabii hafta sonu olunca e, nöbetçi bölümde de acil serviste de kadın doğum uzmanı olmayınca e, kadını başka bir hastaneye, Slobozya'ya, Urziçen'den, vaka Urziçen'de geçiyor. Slobozya'ya çok da uzak değil aslında. Bir şehre göndermek istiyorlar ama tabii hani o arada kadının e, durumu, doğum yakınlığı ne kadar, hangi durumda, hani bunlar kontrol edilmediği bir hani ön e, kontrol yapılmadığı için de e, yani ambulans yakın olmasına rağmen, hastaneye çok yakın olmasına rağmen kadın e, hastanenin önünden ambulansa varana kadar E, oracıkta doğum yapıyor ve e, gerçekten iç acıtan bir görüntü ve tabii ki e, sağlık olunca konu ve insan hayatı olunca da e, zaten e, geçtiğimiz ay biliyorsunuz o yaşlı bakım evlerindeki skandalı konuşmuştuk bütün Romanya olarak. Şimdi de bu mevzu gerçekten e, hani e, tepki çekti, ciddi e, bir dalgalanma oluşturdu ve e, tabii Sağlık Bakanı doğal olarak kabul edilemez buldu. Yani hemen gerekli e, soruşturmaların, gerekli teftişlerin yapılacağını söyledi. Tabii burada önemli olan şu, insanların biraz empati yapması gerekiyor. Her kim olursa olsun, hani gelen herhangi bir hasta, bu sadece doktor, doktor için değil, hasta için. Dolayısıyla aslında herkesin birbirine karşı empati yapmasıyla bu tür sorunların azalabileceğini, hani ben izlediğim görüntüden ve hani insanın içinin ürpermesi, o kadının o halde olması, geçtiğimiz ayki yaşlılarla ilgili problemi düşününce aslında herkesin birazcık daha fazla insan olması, birazcık daha fazla karşısındakiyle ilgili, durumuyla ilgili empati yapması gerekiyor. Bu yapılırsa biraz daha hiç olmasa bu sorunlar, bu problemler, bu skandallar diyelim daha az yaşanır ya da daha hafif atlatılmış, daha az, daha az hasarla atlatılmış olur. Geçelim ikinci gündemimize. E, tabii sağlıktan sonra para geliyor. Herkesin cebi e, her şeyden e, gerçekten önemli. Yani hayatta önemli, ayakta kalmak adına önemli bir yer işgal ediyor. Şimdi geçen ay hükümet hani bir on dört üründe e, süpermarketlere bir şey vermişti, ultimatum vermişti ve süpermarketlerden teklif topladı, çözüm aradılar beraberce. İşte dediler ki evet on dört ürün, işte ekmek var, peynir var, temel gıda ürünleri var, sebze meyve var içinde. E, on dört ürün başlığında indirimler olacak. Bu indirim konusunda da işte hani bir belli bir uzlaşmaya varıldı. İşte bu indirim bir Ağustos'tan itibaren Yürürlüğe girecek. E, bakalım hani ne kadar beklendiği kadar bir indirim olacak mı? Ama en azından bir adımdır bu. E, bu indirimle ilgili gereğini yapmayan marketlere de e, yani öyle öyle böyle değil. Yani yüz bin leyden iki milyon leye kadar e, ceza e, verilecek ki yani e, düşündüğümüz zaman e, yani e, iki milyon leylik bir cezanın da dört yüz bin euroya tekabül ettiği, yani üst sınırdan bahsediyorum. E, yani bu mevzunun üzerinde duracaklarını belki gösteriyor. Hani bu cezanın büyüklüğü. Ee, bakalım takip edeceğiz bu konuda. Sizler de hani en azından e, cebe yansıyıp yansımadığı konusunda bir fikir sahibi de olabilirsiniz. E, üçüncü gündemimiz e, bu biliyorsunuz yıllardan beri, yani yaklaşık on yıldan fazladır Romanya'da uygulanan güzel bir uygulama var. Eski araçların artık böyle hani çevreyi kirleten araçlardan kurtulmak istediği için ülkeler, devletler eski araçların e, devlete teslim edilmesi, hurda toplama merkezlerine teslim edilmesi ve karşılığında bir kupon, bir efendim çek alınması konusu. Şimdi on beş yaşından büyük e, bir ara bu e, yerine araba alma şartı vardı. Şimdi artık o araba alma şartı da ortadan kalktı. üç bin ley. E, on beş yaşından büyük arabanızı götürüyorsunuz. Bugün başvurular bugün başladı ve hemen ilk saatlerde öğleye kadar dört bin beş bini bulmuştu. Belki şu anda on bini geçmiştir. Dolayısıyla hani eğer bu durumda olan on beş yaşından büyük aracınız varsa hemen aracınızı başvuracaksınız. Aracınızı teslim edeceksiniz o garaja ve karşılığında üç bin ley, yani altı yüz euro para alacaksınız. Eğer böyle bir durumda olanınız varsa içinizde iyi bir uygulama, yani üç bin ley üç bin leydir. Bunu da size aktarmış olalım. Daha önceden birkaç kez haberleri zikretmiştim bu yeşil enerji, hani güneş enerjisinden elektrik üretimi konusu bütün şirketlerin önemsediği bir şey. Hani Romanya'daki en büyük enerji şirketi Enel de buna ağırlık veriyor. Nitekim Romanya, Enel'in kendi bünyesindeki en büyük E, bu fotovoltaik diyorlar. Güzel bir tabir aslında. Yani güneş enerjisinden elektrik üreten e, sistem, mekanizma. Bu mekanizmayı Călugăreni şehrine, hani e, Bükreş'ten Giurgiu'ya giderken yol üzerinde Bükreş'e yirmi beş kilometre kadar uzaklıkta. E, düşününce böyle düzlük bir arazi ve güneş çok alan bir bölge. İyi bir lokasyon seçilmiş ve doksan dokuz gigawatt, doksan dokuz az değil bakın, doksan dokuz gigawatt enerji üretilecek buradan. seksen sekiz hektarlık bir alana kurulmuş ve çalışmaya başlamış. Hadi hayırlı olsun diyelim biz de inşallah. Bu e, tabii bu alternatif çözümler inşallah faturalara da yansır. Halkın e, gözünde e, faydası budur. Yani e, reel, en reel faydası. E, bir diğer konu, yılbaşından itibaren e-fatura şirketleri ilgilendiren bir konu. Şirketler birbirlerine fatura keserken artık e-fatura kesecekler. Yani elektronik fatura kesecekler. Dolayısıyla da hani kontroller bu şekilde daha sıkılaşmış ve vergi kaçaklarının denetimlerinin hızlanması bu vesileyle sağlanmış olacak. Birçok Avrupa ülkesi zaten bunu uyguluyor. Şimdi Romanya'da buna bir Ocak'tan itibaren geçmiş olacak. Maliye Bakanlığı bunu duyurmuş oldu. Biz de şirketi olanlara en azından, yani küçük orta fark etmiyor burada. Her türlü şirketler arası faturalaşma bundan sonra doğrudan e-fatura ile olacak. Bunu belirtmiş e, olalım. E, Elektrikli araçlarda e, dedim ya hani az önce e, güneş enerjisi teşvik ediliyor, yeşil enerji. Elektrikli araçlar da teşvik ediliyor ve tabii elektrikli araçlar kullanımı yaygınlaştıkça ne oluyor? E, şarj ihtiyacı oluyor. İşte Avrupa Komisyonu bu konuda karar aldı. Dedi ki Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde her altmış kilometrede bir mesafe, her altmış kilometre mesafede bir mutlaka bir şarj istasyonu olmak zorunda dedi ve buna göre de gerekli çalışmalar yapılacak. Bu da iyi haber. Yani elektrikli araçlara dönen insanlar, dönen şoförler için artık şarj istasyonu bulmak kolaylaşacak. Hem de sadece Romanya'da değil, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde, topraklarında altmış kilometrede bir şarj mekaniz-, şarj mekanizması, şarj istasyonu bulabileceksiniz eğer aracınızla yurt dışına çıkarsanız. Bu da önemli, iyi bir kolaylık. Bir başka ekonomi gündemi bu zenginleri ilgilendiriyor. Dolayısıyla sadece bilmek açısından biliyorsunuz zenginin parası bazen züğürdün ağzında yorabilir. beş yüz binden fazla, beş yüz bin euro ve değerinden fazla evi ya da e, villası olan, yani mülkü olan insanlara, kişilere böyle sen biraz fazla zenginsin deyip ondan ek vergi alma gündemde şu anda. Aslında şu anda hani vergi toplama problemi yaşayan bütün hükümetlerin hemen hemen hepsinde bu ortak gündem diyebiliriz. İşte zenginden daha çok vergi alınsın gibi. E, bakalım yani beş yüz bin euro ve üstü e, şu andaki planlanan. A, tabii burada beş yüz binden sonraki kısım için mi ekstradan vergi alınacak, yoksa beş yüz işte diyelim yedi yüz binse yedi yüz binin tamamı için mi bu vergilendirme söz konusu olacak? Bunu zaman gösterecek. Fakat bunu bir önceki hükümet, Nicolae Ciucă dönemindeki hükümet de bunu gündeme getirmişti. Hatta yüzde bir özel vergi olarak gündeme getirmişti ama bir geçerlilik kazanmamıştı. Şimdi artık bu konuşulduğuyla mı kalır yine, yoksa icraya konur mu? Bakalım, onu da zaman gösterecek. Evet, biz de bunu takip edeceğiz. Hava durumuyla bitirelim. Havalar sıcak gerçekten, hani hem sıcak bir taraftan dayanılmaz sıcaklar ama bir taraftan da istikrarsız inişli çıkışlı havalar, böyle sıcaklar yürür giderken bir de bakıyorsunuz bir ülkenin bir bölümünde seller olmuş efendim, işte fırtına olmuş, ağaçlar devrilmiş. Bu istikrarsız hava, yani hem sıcak hem de bir taraftan aralarda yağmur geçişleri, fırtınalar, sel uyarıları falan, bu şekilde iki hafta daha böyle devam edeceğe benziyor. Dolayısıyla şimdiye kadar son iki haftanız nasılsa, hatta hemen hemen son bir ayınız nasılsa önümüzdeki iki haftada böyle geçecek. Bu uyarıyı da yapmış olalım ve gündemimizi bu arada noktalamış olalım. Bu arada e, kıyafetimde anlayacağınız üzere e, biz de ara vereceğiz. Dolayısıyla gelecek haftaki yayınımız olmayacak. Bir sonraki hafta on beş gün sonraki yayında buluşmak üzere. E, güncel haberleri, gelişmeleri e, sosyal medya hesaplarımızdan ve e, sayfamızdan takip edebilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk diliyorum. Hoşça kalın.